Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sakal kesim makinesini tanıtacağım. Jilet gibi kesen, sıfır ve günlük tıraşlar için gayet ideal ve güzel bir makine. Markası Wahl. Wahl'in bütün ürünlerini rahatlıkla alabilirsiniz. Gayet güzel ve şık makine yapmışlar. En çok aldığım sorulardan bir tanesi de işte günlük sakal tıraşında hangi makineyi tercih edelim sorusuna ben her zaman Wahl makinesini öneriyorum. Bunun birçok çeşidi var ama bu cep makinesi. Bu günlük sakal tıraşlar için gayet güzel ve sağlam makine. Rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi makineyi yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, makinemiz kutusu bu şekil. Makinemizi taşımak için özel kılıf yapmışlar. Şarj aleti ve elek başlı bir tane yedek. Bir tane de dişi var makinenin, gördüğünüz gibi. Temizleme fırçası. Makinemiz de bu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekil yakından göstereyim. Makine yandan çalışıyor. Çekme ve takılma olayı olmaz. Kesme, yırtma. Dediğim gibi günlük tıraşlar için gayet güzel ve ideal bir makine. Makinemizi sakal tıraşını olduktan sonra temizlemek için bu şekil açıyoruz. Temizleme fırçası gördüğünüz gibi. Yani bu makinemizi örneğin bu dilini bir sene kullandıktan sonra yanında yedek de vermişler. Onu da kullanabiliriz. Yani bu eğer bir sıkıntı yaşamazsanız bir sene iki sene rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha sonra yedek elek vermişler. Gördüğünüz gibi. Adamlar yani her şeyi düşünmüşler. Makinemiz bu şekilde arkadaşlar. Tıraşımızı bitirdik. Ee, sakal tıraşımızı olduk. Bunu temizleyip kaldırırsak daha iyi olur.
Gayet şık ve sağlam bir makine. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Makineyi beraber inceledik, gördük. Nasıl olduğunu testini de yapmış olduk. Gördüğünüz gibi. Cildim yanmadı, tahriş olmadı. Zaten günlük kesimlerde bu tarz makineleri tavsiye ederim. Yani jilet, artık jilet devri dediğim gibi bitmiştir. Fiyatını soran arkadaşlar iki yüz liraya aldım ben. iki yüz liraya alabilirsiniz yani. İnternette var, alabilirsiniz. Başka sormak istediğiniz soru varsa yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum atmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.